Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Koş Sakar koş!
Ko- koşuyorum Kibirli, koşuyorum.
Bu iş tamam Azman. Bu iş tamam. <laughs> Vazgeçin. Vazgeçin şirinler, bu defa sizi yakaladım. <laughs> Oy. Oh.
E, galiba başardık Kibirli.
Konuşmayı bırak Sakar, koş!
Hadi koşun bakalım sizi mavi canavarlar. Yakında sizi yakalayacağım. Hem de çok yakında.
Oh, Şirin Baba, Şirin Baba, Gargamel bizi az daha yakalıyordu, zor kaçtık. Oh, umarım korkudan dudağım uçuklamaz.
Hmm, Gargamel son günlerde çok kararlı. İki gün içinde bu üçüncü oluyor, değil mi?
Düşünüyorum da Gargamel bu kadar acımasız olmasa hayat daha kolay olurdu değil mi?
Şirinler aşkına işte buldum. Sakar, ne yapacağımı çok iyi biliyorum doğrusu.
Ha, öyle mi? Vay canına, sandığımdan daha akıllıymışım. <laughs>
İki damla ejderha sütü, bir kızarmış örümcek ağı. Bu şimdiye dek şirinlediğim en zor iksir. Bu Gargamel'i iyi kalp yapacak kadar kuvvetli ama bir o kadar da nazik bir iksir.
Zavallı Şirin Baba bütün gece laboratuvarda çalıştı, çok yorulmuştur herhalde.
E, lider olmak gerçekten de zor bir işmiş ya.
Sonunda bitirdim. Ay, en mükemmel iksirim. Gargamel için kişilik geliştirici iksir.
Yaşasın!
Gargamel'den nefret ediyorum.
Ay Şirin Baba, bu harika.
Ve tamamen benim fikrimdi, öyle değil mi Şirin Baba?
Dikkat et!
Aa, Sakar, hepimizi ıslattın.
Islanmaktan nefret ederim.
Şirinler adına. Verdiğim onca emek kişilik geliştirici yerine kişilik değiştirici yapmışım. Ay ay ay, ne yapacağım şimdi ben?
Kişilik değiştiricilerden de nefret ediyorum.
Bilemiyorum Şirin'e. Benim hoşuma gitti.
Azman, Azman, sana bir sürprizim var. İşte şirinleri yakalamak için hazırladığım son plan. İşte pat pat. Oy! Oh hayır dur pat pat. Senin görevin şirinleri yakalamak, kedileri değil.
Of of, umarım bu panzehir işe yarar. Yoksa itiraf etmeliyim, başka iksir yapamam.
Aa, tekrar kendim olmak çok güzel. Bu kişisel bir şey değil Somurtkan.
Kişisellikten nefret ederim.
Şirinler olsun. Küçük şirinlerim, çok çalıştım, biraz dinlenmeliyim. Şimdi üç günlük uykuya yatacağım. Acil bir durum olursa bu kelimeleri yüksek sesle okuyun, hemen uyanırım. Aksi halde beni sakın ama sakın rahatsız etmeyin. İyi geceler küçük şirinlerim. Hadi bakayım, ben yatıyorum, kimse beni kaldırmasın.
İyi geceler Şirin Baba.
Ay, ah, bence Şirin Baba doğru söylüyor. Ah.
Evet haklısın, hepimiz çok şirinledik.
Durun şirinler! Şirin Baba uykuya yattı diye işten kaytarabileceğinizi sanmayın. Her zaman söylediğim gibi önce iş sonra oyun. Bu nedenle şirinlerin her birine bir görev vereceğim. Umarım... Umarım buna sabrım yeter. Ben onlara gösteririm. Her şirinin yaptığını ya da yapmadığını yakından izleyeceğim. Böylece Şirin Baba uyanınca ona söyleyebilirim. Raporumu kimse okumasın diye de her şeyi şifreyle yazacağım.
Ne yazıyorsun gözlüklü?
He, yakında öğrenirsin güçlü.
Ne yazıyormuş?
Bilmiyorum ama bu hiç hoşuma gitmedi.
Hiç odun kesmemişler demek öyle. Bu gece ben ateşin başında otururken onlar soğuktan donacak. Görürler günlerini.
Hmm, neymiş bakalım gel. Hmm.
Ne kadar garip bir yazı.
Bir bakayım ben ona. Hmm, bu gözlüklünün yazısı. Ama şifreli. Hmm, neler çevirdiğini çok merak ediyorum.
Neler çevirdiğini bilmiyorum ama sürekli beni gözetlediğinin farkındayım.
Beni de.
Belki biz de biraz onu gözetleyip neler olduğunu öğrenebiliriz. Ne dersiniz?
Şirin fikir.
Evet, evet, evet.
Öf, bu çok büyükmüş. Daha küçüğünü bulmalıyım. Bu da çok büyük. Buralarda bir yerde daha küçüğünü bulabileceğimden eminim.
Gözlüklü son zamanlarda çok garip davranıyor sporcu. Sürekli etrafta dolaşıp kendininki dışında herkesin yaptığı işle ilgileniyor ve şifreli yazı yazıyor.
Ee, bakın işte orada. Ee, köyden dışarı yol yapıyor galiba.
Ya da köye doğru.
Pat Pat'ın şirinlerin kokusunu almasını sağlayacak bir şey bulmalıyım. Ben yokken başınızı belaya sokarsanız ikinizi de kara kurbağaya çeviririm ona göre.
Şimdi de çamaşırlarımı yıkayayım. Şirin Baba tek yararlı iş yapanın ben olduğumu görüp benimle gurur duyacak.
İşte gözlüklü geliyor.
Her ne yapıyorsa yapsın bahse girerim ki kötü bir şeydir.
Şirinler adına usta neden gidip ona sormuyoruz?
Ha, hey gözlüklü, çantanda ne var?
Seni hiç mi hiç ilgilendirmez sakar Şirin.
Hadi onu takip edelim.
Şirin kokusu olan bir şey bulabilseydim bari. Ama ama ne? Ne bulacağım ne?
Aa, ne kadar şirinim ben. Fırçamı unutmuşum.
Bakın çantası orada.
Evet ama gözlüklü nerede?
Kimin umurunda? Hadi çantanın içine bakalım.
Gargamel!
Şirinsel bir şey bulmalıyım, şirinsel bir şey. Aha! Hmm, bakın burada ne varmış. Şirin giysileri. İşte bu mükemmel. <laughs> Tam aradığım gibi. <laughs> Şirinler köyünü bulmam için ihtiyacım olan tek şey. <laughs> Bunu burada bıraktığın için teşekkürler küçük Şirin. Teşekkürler.
İnanılmaz, görüyor musunuz? Şunu gördünüz mü?
Aa, gözlerime inanamıyorum. Gözlüklü Gargamel eşyalarını bırakmış.
Bununla Şirinler köyünü rahatlıkla bulabilir.
Demek gözlüklünün yapmak istediği buymuş. Gargamel'le ortak olmuşlar.
Gargamel'le ortak olmuş.
Şirin Baba'yı hemen uyandırmalıyız. Çabuk olun.
Olamaz. Büyü yok olmuş.
Herhalde gözlüklü saklamıştır.
Şirin Baba, Şirin Baba, lütfen uyan. Bir yararı yok. Ne yapacağız şimdi?
Bu işi Şirin Baba olmadan şirinlemek zorundayız.
Ama Gargamel'in köye gelmesiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Ben masumum.
Evet tabii gözlüklü. Hep böyle denir zaten.
Şirin Baba uyanana kadar seni burada tutacağız.
Ha, buradan kaçıp masum olduğumu kanıtlamam lazım. Ama nasıl? Şu pencereye bir yetişebilseydim. Buralarda bir şey olmalı. Aha! Usta Şirin'in el arabası bu işime yarar. Geriye bir tek şey kaldı, o da bunu yere bağlayacak bir ip. Buralarda bir yerde ip olmalı mutlaka. Aha! İşte. Hey, dur bir dakika. Kapı açıkmış. Aa! Zeki insanlar uzun süre kapalı kalmazlar.
Her yeri aradık güçlü.
Aramaya devam edin, onu bulmak zorundayız.
Sihiri önce ben bulursam hemen Şirin Baba'yı uyandırır, Gargamel'in yardımcısı olmadığımı kanıtlarım.
Pekala Pat Pat, şu iğrenç giysileri kokla. Sonra da bana o sefil şirinlerin yerini bul bakalım.
Hop, seni kahrolası köpek. Seni domuza çevireyim de gör gününü. Bırak, bırak beni. Bırak, bırak diyorum. Sürükleme beni, bırak.
Ha, şu büyü nerede olabilir?
Çekil yolundan Şirin. Ben kızartacak daha büyük şirinler istiyorum.
Ha, Gargamel, Azman! Ay! Aa! Uf, ay, elinden zor kurtuldum. Aa, Şirin Baba'nın büyüsü bu.
Heh, vay canına. Gözlüklü gitmiş.
Gitmiş mi?
Bahse girerim Gargamel'e bizi bulması için yardım ediyordur. Hadi Şirin'e, Şirin Baba'yı bulup buradan kaçalım.
Umarım bu işe yarar, yoksa Şirinlerin sonu geldi demektir. Bu büyü bizim son şansımız. Şirin Baba, uyan artık.
Aa, hayır dur dur. Bu Gargamel'in büyülerinden biri, öyle değil mi?
Yanıldın.
İmdat!
Kaçın!
Gargamel!
Bu bizim son şansımız. Şirin Baba uyan artık. Şirin Baba uyan artık uykundan.
Gözlüklü, güçlü.
Aa, Şirin Baba uyandın.
Size söyledim ama yo, siz beni dinlemediniz.
İmdat!
Şirin aşkına burada neler oluyor? Gargamel!
Pat pat! Pat pat! Şimdi patlatacağım sana. Ben şirinleri istiyorum. Az bana değil.
Ay, şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Bilmiyorum Şirin'e, biraz bekleyin. Belki de bu işe yaramaz iksir o kadar da işe yaramaz değildir. Ama bana yardım etmelisiniz. Hadi gelin benimle.
Ah, hadi gel bakalım seni küçük canavar. <laughs> Oy.
Hey Azman beni yakalayamaz.
Pekala güçlü, hazır ol. Nişan al. Ateş!
Azman beni yakalayamaz. Azman beni yakalayamaz.
Oy.
Hadi ateş dedim ya.
Hey, ne oldu bana böyle? Sanki birden kedi oldum. Dur bir dakika. Hey dur dur bekle. Bak seni sersem köpek. Ben, ben senin efendinim. Yapma yapma dur. Bırak bırak peşimi. Bırak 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 peşimi. Ben senin efendinim.
Hey!
<laughs> Sihrin etkisi yakında geçer. O zaman zavallı Pat Pat da her şeyin göründüğü gibi olmadığını öğrenir. <laughs>
Evet, bunu biz de öğrendik. Seni haksız yere suçladığımız için inan çok üzgünüz gözlüklü.
Evet, üzgünüz. Seni haksız yere suçladık gözlüklü.
Öyle de olmanız gerekir. Sadece affedilmez bir hata değil. Ayrıca bunu gittikçe uzayan yapılmayacaklar listesine mutlaka ekleyeceğim. Çünkü bu hepinize... Ee, her neyse, en azından her şey normale döndü.